Yine sensizlik çöktü üstüme, kahverengi gözlerin geldi gözlerimin önüne. Söyle hangisine yanayım, çekip gidişine mi, yoksa mahvolan hayatıma mı? Belki sen mutlusundur, mutlu olman bile yeter bana.
Gözlerim arıyor seni, caddelerde, sokaklarda. Şimdi bana baksana, unutabildin mi diye sorsana. Senden geriye sadece resimlerin kaldı. Söylesene, unutmak bu kadar kolay mı? Verdiğin sözler boşuna mıydı? sıfır beş sıfır dokuz iki bin on birdi. Göz göze gelmiştik belki. Söylesene, bırakıp gitmenin sebebi neydi? Şimdi dön desem de geri, bilirim unuttun sen beni. Bense senden sonra sevemedim hiç kimseyi. Bir sen kaldın şu kalbimde, bir de ismin kaldı dilimde. Bırakmak yoktu hani, ölüm bile ayıramazdı bizi. Boş hayallere kaptırmışım kendimi. Hayallerimi yıktın sevgili. Ne, senin aşkın da yalanmış, herkes gibi.
Kalbim acıyor, canım yanıyor. Sensizlik beni günden güne bitiriyor. Şimdi sen bilemezsin halimi, senin aşkınla yanan yüreğimi. Saatlerce düşündüm seni, bir gün olsun sevmedin beni. Bırakıp gitmek de neydi sevgili?
Unutamıyorum seni, gidişin yıktı bu bedenimi. Sensiz yapamam derdin, seni çok seviyorum derdin. Yalanmış her şeyin. Günler, aylar, yıllar geçse de unutmayacağım seni. Yeminim var sevdiğim, başkasına bakarsan kör olsun bu gözlerim. Şimdi sen yoksun, söyle şimdi bensiz nasıl uyursun? Benle geçen maziyi nasıl unutursun?
Bakıyorum etrafıma, sen yoksun yanımda. Sen benimle olmasan da ben yaşıyorum umutlarla.
Bekliyorum seni, gelmeyeceğini bilsem bile. Seviyorum seni, sen beni sevmesen bile. Bu şiirimiz bizden tüm sevip de kavuşamayanlara gelsin. Ben Süleyman Taban ve kardeşim Adem Seçilir.